Herkese merhaba, herkese merhaba Krallar Ailesi. Bugünkü videomuz Banana Eat videosu ve Krallar Ailesi Banana Eat'ın gelmesi için beş yüz like gelirse Banana Eat videoların devamı gelecek. Ayrıca kanalımıza abone olarak e, üç abonelik kanalıma destek vermiş olursunuz. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Banana Eat oynuyoruz. Arkadaşlar ben bunu almıştım. Gördüğünüz gibi bakın basayım. Gördüğünüz gibi you already on the item you the has not beni ne, ne demek biliyor musun? Sen zaten bunu aldın. Daha da alamazsın diyor. Ben bunu almıştım. Ekstra muz olma şansı. Şimdi muz olabiliriz. Ekstra muz olma şansımız var. X iki muz olma şansı. Bakalım ne olacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Tabii ki muz değiliz. Şimdi bölümlerden kaçmaya çalışacağız. Şurada bir şey mi var? Yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi muz bizi kovalayacak. Biz mu- muzdan kaçarak, eşyaları bularak muzdan kaçmamız gerekiyor. Yani oyundan kaçmamız gerekiyor. Hemen yapmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın bu kapı var ya. Arkadaşlar diyemedim. Bir, da, bir dakika elli saniye olunca bu kapılar açılacak. Muz bizi yemeden o kapılardan geçip kaçmaya çalışacağız. Eğer bütün görevleri bitirirsek o kapılar kendiliğinden açacak. Eğer görevlerde yanlışlık yaparsak görevlerin yerleri çıkacak arkadaşlar. Ve muz o zaman oraya gelecek, bizi yemeye çalışacak. Eğer e, kapılar açıldığında muz çok sinirleniyor ve e, arkadaşlar muz hemen sizi bir kere ısırdığında yiyor. Arkadaşlar arkamdaki muz aleti ne işe yarıyor size söyleyeyim. Bu arkamdaki muz aleti muz geldiğinde kıpkırmızı oluyor. Muz geldiğinde kıpkırmızı oluyor. Bak şu an kıpkırmızı oldu. Muz demek ki burada bir yerde arkadaşlar. Bak kıpkırmızı. Muz buralarda bir yerde o zaman arkadaşlar. Onun belirtisini yapıyor. Hemen buradan gidin diyor. Aha tekrardan kırmızı düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Kimmiş biliyorsunuz? Şuriken dört yüz üçmüş. Arkadaşlar bayağı zorlayacak bizi. Şöyle gitsem mi acaba? Yok yok yok. Gitme gitme gitme, kıpkırmızı. Arkadaşlar muz aleti olursa bir yere saklanın. Sakın oradan çıkmayın. Muz geldi. Arkadaşlar bir dakika. Muz geliyor. Videonun ikinci dakikası. Yok. Bismillah.
Şu anda hala kırmızı ve yerimizden çıkmamamız gerekiyor. Bembeyaz olursa arkadaşlar yerinizden çıkabilirsiniz ama muz burada orada kapının önünde duruyor herhalde. Biraz beyazlaştı ama biraz yine kırmızılaştı. Arkadaşlar bu alet de her şeyi gösteriyor ha. Abi adam benim dibimden ayrılmıyor ki. Arkadaşlar adam benim dibimden ayrılmıyor. Ben yürek yiyeyim. Şöyle gideceğim. Muza yakalanmayız inşallah. Muza yakalanırsa kaybederiz. Şuradan bir kaçmaya çalışalım. Orada bir şey mi var? Yok orada. Arkadaşlar hemen şuradan bir yerden kaçmamız gerekiyor. Arkadaşlar muz burada. Geçmiş olsun. Arkadaşlar muz geliyor. Abi arkadaşlar. Muz burada. Ben buraya girdim abi. Arkadaşlar bir arkadaşlar hemen kapıyı bulmamız gerekiyor hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hemen kapıyı bulmamız gerek. Arkadaşlar kapı nerede? Burada arkadaşlar buldum. Burada arkadaşlar buldum. Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar girmem lazım. Hayır hayır arkadaşlar girmemiz lazım. kırk saniye olunca geliyor. Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar bu oyun böyle olmalıydı. Arkadaşlar oyunu sanırım değiştirmiş. Bütün görevleri yaparak kaçıyorduk ya da bütün sürenin bitmesi gerekiyor. Ben yine de kapının önünde şuradaki şuradaki barrel'ın arkasında saklanacağım. Kapı açılırsa hemen kaçalım diye arkadaşlar. Bu çok zor ya. Adam oyunu zorlaştırmış. Birisi daha öldü. Kaç kişi kaldı acaba? Tek ben kalmışımdır kesin. Birisi daha gitti. Arkadaşlar tek ben kaldım. Çok dikkatli olmam lazım. Muz gelirse ayvayı yeriz arkadaşlar. Sadece ben kaldım. Videonun beşinci dakikası şu anda arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ekber. Arkadaşlar muz geliyor. Kıpkırmızı oldu. Kıpkırmızı oldu. Beyazlaştı. Lütfen bembeyaz ol. Bembeyaz ol. Birisi daha öldü. İsa Green Tea. Dodoskarlı oldu mu acaba? Şuriken dört yüz üç bayağı zor.
Görmemiş olsun arkadaşlar, nasıl yaptım ama onu. O oraya gitti, ben direkt şunun arkasına geçtim. Oradan gitti, ben de bunun arkasına geçtim. Arkadaşlar çok zor şu anda ya. Aha bir yaşıyor. elli saniye kaldı. Evet, elli saniye kaldı. Arkadaşlar kaçtık işte bu be. Arkadaşlar biz böyle kaçarız. Değil mi? Arkadaşlar bakın ben kaçtım. üç kişi kaçmışız. Demek ki üç kişi yaşamış arkadaşlar. Ben onun orada gelmesini bekledim arkadaşlar. Oradan da muz geldi, ben onun arkasında geçtim. Oradan o tarafa geçti. Oradan sonra çocuk geldi. Çocukla beraber oradan kaçtık arkadaşlar. Biz bayağı proyuz neyse. Bakalım bu sefer muz olabilecek miyiz? Bu Game Pass bakalım işe yarayacak mı? Arkadaşlar kankamı çağırdım. Şimdi şöyle bir arayalım. Biri mesaj yazmış, durun. Kim abi onu çek kankan çünkü komik, onunla çek. Ya. Kardeşim bakın arkadaşlar, benim Ali Karataş diye bir takipçim var. Her video videolarımı izliyor. Hepsine like atıyor, abone oluyor. Siz de Ali Karataş gibi bana yapar mısınız arkadaşlar? İşte Ali Karataş. Korkmayın arkadaşlar, ben bundan korkmuyorum. Ama muz deyince çok kötü bir şey çıkıyor. Orayı size göstermesem iyi olur. Göstermemeye çalışacağım. Banana çıktı. Onunu. Arkadaşlar tam yanımızda çıktı. Arkadaşlar görüyor musunuz tipi? Arkadaşlar kıpkırmızı şu anda. Arkadaşlar, arkadaşlar öyle ölüyoruz galiba, sonunda hamza etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geçsem şuraya. Tamam, beyaz oldu, sıkıntı yok. Geçebiliriz artık. Şu merdivenlerden çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Bunu yaptırık mı? Yaptırık mı? Yaptırık mı dedim ya arkadaş? Yanlışlıkla. Yaptınız mı diyecektim. O ne la? Bir dakika ya. Ha tamam arkadaşlar, bir şey yok. Arkadaşlar. Uy. Korku bastı beni arkadaşlar şu an. Hayda. Şu dolabın içine. Şuradan geçebiliyor muyum? Yok. Keşke kapı olsaydı onun içine. Eksi otuz. Tamam. Şuradaki çocuk oraya yaptı. Bizim de görev bulup yapmamız gerekiyor arkadaşlar ya. Boş boş oturmamamız gerekiyor. Aha kapı burada. Arkadaşlar kapının önünde mi duralım mı ya? Muz gelirse. Arkadaşlar yürek yedim, burada duracağım. Bakalım beni bulabilecekler mi?
Arkadaşlar kesin var ya buradalar. Kesin. Bu yüzden ben et, et, etrafta gezeceğim ama şuraya dur saklanayım arkadaşlar bence. Bak burada durayım. Muz gelirse kaçarım zaten. Bak burada duracağım. Arkadaşlar bak ben burada duruyorum. Bak e, süre orada sıfır olunca ben direkt şey e, hemen kapıya koşacağım. Hemen kapıdan ka- kaçacağım arkadaşlar. Siz benim taktiğimi anladınız, anladın, anlamışsınızdır inşallah. Taktiği yapamazsak da oyun yani sonuçta arkadaşlar. Muz, al, muz olma aldım iki yüz yine de gittik ya. Kazıklandık. Abi abi gideceğiz galiba arkadaşlar. Bir dakika kaldı. Arkadaşlar ben bu direkt basıyorum oraya. Muz gelmezse şunun arkasına geçtim direkt. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar çok tehlikeli şu an. Aşırı tehlikeli. Arkadaşlar bayağı bir tehlikeli. Bayağı tehlikeli arkadaşlar. Arkadaşlar açtım videoyu şu anda. Bir, bir dakika kaldı. Ee, kapatmıştım videoyu. Ondan sonra geri getirdim arkadaşlar. Kaçıyoruz. Arkadaşlar bununla kaçtık. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Çok uzun oldu ya. Neyse arkadaşlar videomuz bitiyor. Elbet Krallar Ailesi bugünkü videomuzun da sonuna geliyor. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.